Kütahya Valisi Ali Çelik, 72 burcuyla Türkiye'nin 3. büyük kalesi olan tarihi Kütahya Kalesi'nde devam eden restorasyon çalışmalarıyla kurtarma kazılarını yerinde inceledi. Vali Çelik'e Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Murat Koyak, İl Kültür ve Turizm Müdürü Zekeriya Ünal eşlik etti. Vali Çelik, İç Kale, Aşağı Kale ve Yukarı Kale olmak üzere 3 bölümden oluşan tarihi Kütahya Kalesi'nde devam eden çalışmalar hakkında Kazı Başkanı Serdar Ünal'dan bilgiler aldı. Kalede kurtarma kazılarının tamamlanmasının ardından aydınlatma çalışmasının hayata geçirilerek Kütahya Kalesi'nin görünürlüğünün artırılacağını söyleyen Ünan, kalede 3 surda restorasyon çalışmalarının hızla sürdürüldüğünü kaydetti. Vali Çelik, Selçuklu, Germiyanoğlu ve Osmanlı İmparatorluğu'na ev sahipliği yapan 8. yüzyıl Bizans yapımı tarihi kalenin Kütahya için önemli bir değer olduğunu ve bu değerin şehre katkı sağlaması için gayret gösterdiklerini söyledi. Ünan'ın tarihi kalenin giriş kapısının yıkılmak üzere olduğu bilgisini paylaşması üzerine bahse konu yere giderek inceleme yapan Vali Çelik, kalenin giriş kapısının Kütahya Belediyesi ile Kütahya İl Özel İdaresi işbirliğinde ayağa kaldırılacağını ve kaleye ulaşım için yürüyüş yolu oluşturulacağını söyledi. Çelik, birçok medeniyete ev sahipliği yapan Kütahya Kalesi'nin şehirle bütünleşmesi ve tarihi silüetinin korunması için herkesin görev ve sorumluluğu paylaşması gerektiğine dikkat çekti.